Çiğli Belediyesi tarafından kentin üst yapısını güçlendirmek amacıyla başlatılan çalışmalar Kaklıç Mahallesi'nde devam ediyor. Çiğli Belediye Başkanı Onur Emrah Yıldız, üst yapı çalışmalarımızla ilçemizin her köşesinde kent içi ulaşımı daha güvenli ve konforlu hale getireceğiz dedi.
Çiğli Belediyesi tarafından kentin üst yapısını güçlendirmek amacıyla başlatılan çalışmalar Kaklıç Mahallesi'nde devam ediyor. Mahallenin ulaşımını daha güvenli ve konforlu hale getirmek için durmadan çalıştıklarını belirten Başkan Yıldız, ihtiyaç odaklı hizmet anlayışımızla mahallelerimizde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Kısa süre önce Kaklıç'ta gerçekleştirdiğimiz saha ziyareti sırasında dile getirilen asfalt talebine yönelik çalışmalarımızın startını verdik. İzmir Büyükşehir Belediye'mizle birlikte İzmir Caddesi kavşağından başlayarak mahallemizin sonuna kadar uzanan yolları titizlikle kazıyarak yenileyeceğiz. Her anlamda eksiklikleri gidererek mahallemizi çok daha yaşanabilir ve modern hale getireceğiz. Çalışmalar kısa sürede tamamlanacak diye konuştu.